Başlıyoruz. Evet değerli izleyenler, merhabalar nokta T V'den e, Almanya seçimlerini konuşacağız. Coşkun Coştur bizimle birlikte, Almanya'dan iş insanı, e, oradaki atmosferi, havayı konuşacağız. E, merhabalar efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, özellikle iyi yayınlar diliyorum. Nokta T V'de başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun efendim. Şimdi biz e, Türkiye olarak da Almanya e, seçimleri tabii ki oldukça e, önemliydi. Yakından takip edildi. Almanya'da Sosyal Demokrat Parti ile Hristiyan Birlik Partilerinin e, kıran kırana yarıştığı bir e, seçim oldu cidden de. E, sanıyorum orada tabii heyecan daha da yüksektir. E, dün e, neler yaşandı?
Evet.
İlk olarak böyle başlayalım. Şimdi Türk e, seçmenin de, Türk kökenli seçmenin de duygu durumu merak ediliyordu. Eğilimi merak ediyor, ediliyordu. Böyle bir genel çerçeveyle başlayalım. Sonrasında işte neler olacak bunları konuşuruz. İki tarafta hükümeti kurmaya talip ancak işte seçenekler de sınırlı. Ya Yeşiller ya F D P ile üçlü koalisyon ya da yine büyük bir koalisyon söz konusu sanırım. Buyurun efendim.
Doğru. Evet, e, artık e, buradaki yaşayan yurttaşlarımızın büyük bir kısmı artık oy kullanabiliyorlar. Bunlar e, yelpaze olarak daha çok sol, Yeşiller ve Sosyal Demokrat Partilere ağırlıkta oy veren ama son zamanlarda artık e, orada bir kırılma yaşandı. Aynı zamanda Hristiyan Birliği'ye de oy veren, hatta oradan da aday arkadaşlarımız olduğunu ve seçilen arkadaşlarımız olduğunu söyleyebiliriz. Gerek e, eyalet meclislerinde gerek federal mecliste seçilen arkadaşlarımız var. Dolayısıyla tabii kısmen de olsa bizim Türk kökenli vatandaşlarımız arasında seçime olan belli bir ilgi vardı. Burada genelde seçim yapıldığı zaman metropollerde veya büyük şehirlerde partilerin orada seçim kutlama e, lokalleri oluyor. Oralara iştirak ediliyor ve orada e, canlı ekrandan saat on sekizde burada genellikle ilk tahmini rakamlarla e, başlar şey. Sandıklar açılır açılmaz yaklaşık o tahmini rakamlar daha sonra sandıktan çıkan e, rakamlarla aşağı yukarı bir iki puan oynar. Çünkü yapılan kamu araştırmaları burada şöyle yapılıyor. Sandıkta oy kullanan birebir bütün vatandaşlarla oy tercihleri soruluyor. Bu Almanya genelinde bir taramayla yapılıyor ve sandıklar kapandıktan sonra verilen bu ilk tahmini rakamlar genelde bir iki puan yanılmayla beraber sonuç olarak tutuyor şeyde. Dolayısıyla heyecan daha on sekizde başlıyor. Sandıklar kapanır kapanmaz.
Evet, evet. E şimdi on altı yıllık bir dönem geride kaldı.
Evet.
Bundan sonraki süreçte Merkel dönemiyle baktığımızda Türkiye ile olan yine ilişkiler şimdi tabii ki yine merak konusu.
Evet, C D U açısından, evet. Evet.
Nasıl olacak, nasıl ilerleyecek? Bu süreçte sanki biraz krizler olacak gibi yorumlar da yapılıyor.
Yani bence Almanya ile Türkiye arasında tarihi bilinen bağları var. Ee, Türkiye Almanya için önemli, Almanya Türkiye için önemli. Her ikisinin de e, geçmiş tarihi köklü bağları var. E, bunları reddetmemek lazım. E, fakat e, Türkiye ile Almanya ilişkileri tabii Türkiye'deki hükümetlerle de biraz e, bence ilintili, bağlantılı. Biliyorsunuz Erdoğan hükümeti iki bin ikide iktidara geldiği zaman o kadar e, burada memnuniyetle karşılamışlardı ki neredeyse A K P'yi Sosyalist Enternasyonel'e üye yapalım gibi böyle safsatalar söz konusu olmuştu ki biz o zaman uyarmıştık. Bunlar hepsi takiye, inanmayın, bunların yüzündeki ılımlı İslam veya e, demokratik İslam e, şeyini kazıdığınız zaman altından fundamentalist, gerici bir yapı çıkacağını göreceksiniz diye uyarılarda bulunmuştuk. E, gelen noktada o noktaya geldi. Alman dostlarımız, özellikle sosyal demokrat ve sol yelpazedeki arkadaşlarımız. Bence buradaki şey biraz da Türkiye'deki e, genel havayla ilgili olacak diye düşünüyorum. Şu an e, Almanya tabii bazı istekleri şeyleri Türkiye yaptırabiliyor göç konusunda, diğer konularda. Zaten Gümrük Birliği'yle beraber büyük oranda e, iyi bir e, ekonomik ilişkileri var Türkiye'yle. Almanya açısından baktığımız zaman bence durumda bir şey yok. E, bir sıkıntı yok.
Yani belki şöyle olabilir deniliyor.
Ancak bizim beklentilerimiz
Yani Türkiye'ye yönelik olarak işte insan hakkı ihlali, insan hakları ihlali noktasında hani bir sıkıntı olabilir mi?
yaptırımı.
Ya bir yaptırım olabilir mi? Türkiye'den şimdi Alman hükümetinin genel itibariyle beklentileri daha çok bu yönde. Bir de şu anda öncelikli olarak Gümrük Birliği ve Yeşil Mutabakat var değil mi?
Evet. Evet.
Evet, bakalım bundan sonraki e, tabii ki A B politikası nasıl şekillenecek, e, bu da önemli. Yeni Alman hükümetinin özellikle A B politikası nasıl olacak, bununla ilgili bir sinyal var mı acaba?
Yani benim gördüğüm kadarıyla özellikle bu yani bu yapılan açık oturumlar da biraz kendini ortaya koydu. Ee, Avrupa Birliği'ni bu kısmen de tartışılıyordu şeyde, Fransa'nın zaman zaman başını çekti.
Hı hı.
Ee, daha güçlü bir Avrupa, kendi savunma sistemini de yaratabilecek, askeri anlamda da e, e, savunma politikalarını daha özgür, NATO'dan, Amerika'dan bağımsız bir Avrupa şeyi var. Bunu şu an NATO'ya karşı böyle çok açıktan dillendirmiyor. Hatta e, Scholz, e, S P D'nin e, şansölye adayı, e, koalisyon görüşmeleri için NATO'nun tanınması şartını Sol Parti'ye koymuştu ki Sol Parti NATO'nun artık işlevselliğini yitirdiğini savunan bir parti. Onu bir ön koşul olarak Onlar da haklı olarak şu cevabı verdiler. Bizden böyle bir talebiniz var. Madem bu talebinizi Fransa'ya iletin. Çünkü Fransa'da artık yavaş yavaş NATO'nun işlevinin e, yok olduğunu, artık görevinin bittiğini, yeni bir e, <clears throat> Avrupa Savunma Güç Birliği anlamında bir e, yeni bir e, şeye, konstelasyona gidilmesi gerektiğini savunduğunu açık oturumlarda dile getirdi. Yani bu artık dillendiriyor. Daha e, Amerika'dan bağımsız bu e, Atlantik Paktı ile fazla şey olmayan kendine özgü ekonomik ve aynı zamanda askeri güç olarak ortaya çıkan bir Avrupa beklentisi de var. Yani bu artık özellikle bu şeyden sonra insanlar izahat vermekte çok zorlandılar. Hükümet kanadı Afganistan fiyaskosuyla beraber, çünkü biliyorsunuz Almanya'da NATO'nun bir parçası. Oraya da ekonomik ve askeri olarak en güçlü katkılarda bulundu ve bunun e, buradaki şeyi e, yansımaları hem humaniter, insani anlamda hem diğer siyasi boyutlarla beraber bayağı kamuoyunda tartışıldı. O yönüyle beraber de bir şey var. Daha e, özgün bir Avrupa diyelim. Yani bunu bu tür isimlerle şey yapıyorlar. Sanırım e, Amerika'yı, NATO'yu da fazla e, şey yapmamak için, kızdırmamak için ben en azından öyle yorumluyorum.
Hı hı.
Böyle alttan alta artık kendi eksenlerinde daha güçlü bir Avrupa e, şeyi var, beklentisi var.
Hı hı. Peki bugün e, gazeteler neler yazdı? Medya nasıl karşıladı seçim sonuçlarını?
Vallahi yani şeyin e, işte S P D'nin ciddi bir başarı kazandığı, işte şeyin e, çünkü yüzde dokuza bir önceki seçime göre Hristiyan Birlik Partilerinde oy düşüşü oldu.
Hı hı.
Bunun büyük bir e, oy kaybı olduğunu, bunun bir tarihi bir yenilgi olduğunu <clears throat> Hristiyan Demokrat açısından ve aynı zamanda da Sosyal Demokrat S P D açısından da büyük bir başarı olduğu şeklinde şimdilik manşetler var ama tabii e, Sol Parti'nin parlamentoda en azından biraz daha güçlü bir şekilde temsil edilmesi e, beklentisi vardı. O da e, e, koalisyon opsiyonlarını biraz daha e, çeşitlendirecek bir e, durum arz edecekti. Onların çok az bir oyla e, parlamentoda temsil edilmeleri, daha doğrusu üç direkt adayların e, kendi bölgelerinde direkt seçimleriyle böyle bir burada yasal düzenek var. E, yüzde beşin altında olsa dahi en az üç yerde direkt adaylarını parlamentoya soktukları için parlamentoda tamamen temsil edilebiliyorlar. Diğer yerlerde de adayları <clears throat> kazanmış gözüküyor. Tabii oransal anlamda, oy oranı oranla.
Dolayısıyla yüzde dört virgül dokuz şu an Sol Parti'nin şeyi ve e, geçmişte Olaf Scholz'a e, sık sık özellikle sağ muhafazakar partilerin sıkıştırmaları, efendim işte Sol Parti'yle koalisyon yapıp yapmayacağınızı kategorik olarak lütfen teyit ediniz ve söyleyiniz şeklinde sıkıştırmaları olmuştu. Ve Olaf Scholz bunu şey yapmamıştı, reddetmemişti. Sadece nasıl bir çerçevede bir koalisyon olabileceği konusunda şeyler söylemişti. Fakat şu an gelinen durumda Sol Parti'nin bu oy potansiyeliyle beraber e, hiçbir koalisyona katılma şansı yok. E, çünkü çok düşük oy aldılar. E, bu tabii liberallerin, F D P'nin e, elini daha güçlendirecek. E, pazarlık e, sonucunda daha birçok talepleri öne sürebilecekler. Burada nasıl bir e, anlaşma çıkacak tabii herkesin merak konusu şu an.
Hı hı, hı hı. Peki efendim.
Artık şey belli. Yani başka seçenek de yok. Yani ya Yeşiller, Liberaller, Hristiyan Birlik Partileri ki o zaman dörtlü oluyor.
Tabii tabii. Evet.
C S U da var bunun içerisinde. Bir koalisyon olacak. E, veya Yeşiller, Liberaller yani F D P, S P D üçlü bir koalisyon yapacaklar.
Üçlü.
Tabii Almanya'daki genel e, hava şöyle, yani bunu da itiraf etmek lazım. Şimdi düşüş trendinde olan bir partiyle kaldı ki on altı yıl iktidarda kalmış bir e, Hristiyan Birlik Partisi'nin yani bu yenilgiyle beraber tekrar iktidara talip olması etik bulunmuyor. Yani siyasi olarak da şey değil.
Evet.
Çünkü arkadan gelip yüksek bir oy almış e, S P D söz konusu. Sürekli oyunu dokuz puan daha aşağı çekmiş. Almanya'nın tarihi yenilgisini almış. Artık daha burada bir e, tanımlama var. E, Volkspartei deniliyor. Yani Halk Partisi. Halk Partisi şey anlamda. Büyük bir kesimi temsil ettikleri için bunlara Volkspartei yani Halk Partisi deniliyor. E, buraya has bir terim bu. Ve bunda en az yüzde otuz civarlarından itibaren oy e, potansiyeli olan partilere bu yakıştırma yapılıyor. Şu an Almanya genelinde e, parlamentoda altı tane parti temsil ediliyor. E, dolayısıyla bu genelde büyük partilerin e, şeylerini, oy potansiyellerini büyük oranda eritti.
Hı hı.
E, dolayısıyla böyle bir sıkıntı da var. Şeyler, seçenekler azaldı. Büyük koalisyon artık e, beklentilere istediği kadar cevap vermiyor.
Evet.
E, şimdi Yeşillerin de özellikle e, bu seçim kampanyasında çevre sorunlarını çok duyarlı hale getirmesi ve artık Klimawandel adı altında e, çevresel dönüşüm, e, iklim dönüşümü dediğimiz bu kavram burada çok yoğun tartışılıyor Almanya'da. Dolayısıyla bunun artık e, yapılacak olan koalisyon görüşmelerinde kesinlikle e, ciddi boyutlarda bir yer alması, artık yapılacak olan koalisyon anlaşmalarının bu temelde olması gerektiği konusunda bir de dayatma var.
Hı hı.
Yani bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yeşillerin daha bundan bir altı ay e, süresi öncesine kadar kamuoyundaki oyları yüzde otuzlara yakın gözüküyordu. E, burada tabii ufak tefek e, kişilerin gafları, bir takım yanlışlıkları falan bir anda insanların reflekslerini değiştirdi, oy tercihlerini değiştirdi. Ki o tarihlerde de S P D'nin oyları yüzde on beş on altı o civarlarda gözüküyordu ve buna rağmen bir şansölye adayı olması e, kamuoyunda alay konusu olmuştu S P D'nin. Ama gerek e, partinin e, e, bu konuda iyi bir hazırlık yapmış olması, bir yıl önceden içerik olarak, program olarak ve iyi de bir e, adayla beraber e, ortaya çıkınca kamuoyundaki bu olumsuz algı bir anda pozitif e, şeye dönüştü, e, algıya dönüştü ve e, görüldüğü gibi sonuçta yüzde yirmi altıya yakın bir oyla şu an S P D birinci parti.
Evet efendim. Peki önümüzdeki günlerde tabii biraz daha netleşecek tablo. O dönemde de yine sizinle e, iletişimde olmak isteriz, yayın yapmak isteriz. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz Sayın Coştur.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun efendim katıldığınız için.
Kolay gelsin.
Evet değerli izleyenler, on altı yıllık Merkel dönemini bitiren Almanya seçimleri e, sonuçlandı diyebiliriz. E, ve yakından da takip ettik. E, yine sonuçları değerlendirdik. Şimdilik noktayı koyalım.